Tunus işi örgü, hırka. Tunus işini bilenler ilk başlangıcında zincir çekiyoruz, ilmekleri topluyoruz. Daha sonra iki renkli yapmak istiyorsak bir alttan bir içten. Şimdi nasıl alttan içten aldığımı göstereceğim. Kısa olanın içinden, uzun olanın üstünden, kısa olanın içinden, uzun olanın üstünden, kısa olanın içinden, uzunun üstünden, kısa, uzun, kısa, uzun, kısa, uzun. Tunus işinde büyük şişlerle yapmak istemiyorsanız bu şekilde ucunda misin olan şişlerle çok daha kolay yapılır. Yine bakıyorum kısa olan içinden, uzunun üstünden, içinden, üstünden, içinden, üstünden, iç, üst. Örneğimize bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi en sona geldiğimizde iki ilmeği birlikte alıyoruz. En başı iki ilmek, iki ilmeği birlikte alıyoruz. Daha sonra birer ilmek. Bir, üstüne alıyorum, bir, üstüne alıyorum, bir, üstüne alıyorum, bir. Bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın yine ilmeklerimiz biri kısa, biri uzun. Kısanın içinden, uzunun üstünden alıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bu örnekten battaniye, hırka, çocuk yeleği yapabilirsiniz. İkisini bir topluyorum. İkisini bir topluyorum. Evet, ikisini bir. İki ilmeği üstüne al, içinden geçir, üstüne al, geçir.
Şimdi geldik son ilmeği almadan renk değiştireceğim için diğer iple alıyorum. İkisini bir geçiriyorum. Yine bakın bir üstte uzun olan, altta olan kısa olanın içinden, üstünden, bakın böyle içinden ve üstünden. Örnek bu şekilde.